Arka planım da çok kötü. Var kıyafetleri kaldırayım dur. Ne kadar iyi, iyi bir arka plana dönüştü bir anda şu an, gördünüz mü peki? Magic. Ee, ben Berlin'deyim. Peki benim yüzsüzlük şaka mı? Yani Berlin'e gidince vlog atarım. Aynen. Bak attın şu an. Uçağın kalktı Melih. Aynen. O kadar Berlin'e taşındın. Vizyonsuz. Güzel sanatlar okuyor Berlin'de. Yerseniz. İçeriye bak. Açık E. <laughs> Edebiyat hocası mısın sen? Sana ne lan? Bugünün konusu beni geceleri uyutmayan, hala bazen aklıma geldiği zaman triggerlandığım, geçenlerde yine triggerlandım. Dedim ki benim bu konuyu çekmem, konuşmam lazım. Bilen bilir. Ben geçen sene Mimar Sinan Güzel Sanatları kazandım. Sahne dekor ve kostüm tasarım bölümündeydim. Tabii ki okula üç ay falan gittim ya da gitmedim bu arada. Hani bu çok uzun bir hikaye. Benim Mimar Sinan'ı bırakmam, oradan Almanya'ya taşınmam, güzel sanatları iki yıl hazırlanıp kaybetmem falan. Çok uzun hikayeler. O yüzden bilmeyenler için diğer videolara yönlendiriyorum hepsini. Tekrar baştan anlatamayacağım. Ama ben okulu bıraksam da bırakmadığım bir şey vardı. O da tiyatro kulübüydü. Bence Mimar Sinan'ın birkaç tane güzel kulübü var. Bunlardan biri de tiyatro kulübü yani. Ben de baktım eğleniyorum falan, gitmeye başladım. Yani bu kulübe. Okula gitmesem de kulübe gidiyorum. Öyle düşünün. Sonra tabii staj buldum. İşte yurt dışı kesinleşti. İşe başladım falan. Staj bulduğumdan kastım Türkiye'de buldum yani. Gitmeden önce. <laughs> Almanya'ya gitmeden önce son tuşlara bastım. Ve devamsızlıktan kaldığım için de gidemedim sonra. Neyse. Öyle kapanmış oldu o tiyatro kulübü maceram. Bir dört ay falan sürmüştü anyway. O kadar böyle taklit ve işte böyle doğaçlama, tabii ki bunlar da vardı ama hani çoğunlukla ses egzersizleri ve böyle beden egzersizleri üzerine, hani mutlaka bir esneme seansımız oluyor. Mutlaka bir vücudu açıyoruz falan filan böyle. E, tabii ki bir gün, gün geldi çattı ve o ders geldi. Diksiyon dersi. Diksiyon dersi. Ve yani hani söylememe gerek yok bence. Benim diksiyonum mükemmel değil arkadaşlar. Hani çok iyi konuşmuyorum ben, tamam mı? Ama bunun sebebi nasıl söylendiğini bilmediğimden değil. Hızlı konuştuğumdan, salak gibi konuştuğumdan kısaca. Hani böyle bazı insanlar vardır, o yumuşak A'yı söyleyemez. Bazıları o kapalı E yerine açık E kullanır falan. Hani ben o değildim. Hiçbir zaman da olmadım. Yazıldığı gibi okunan bir işte dil değil aslında. Yumuşak Y aslında tam okunmuyor da şöyle okunuyor falan. Böyle işte basic kuralları görüyoruz, tamam mı? Sonra konu geldi açık E'lere. Çünkü galiba bizim de hocamızın buna ekstra bir şeyi var. Hassasiyeti vardı. Haklı da.
iki yüz milyon dolar ama hayatının sonuna kadar sadece açık E kullanabilirsin.
Ama zaten kimse günlük hayatta arkadaşlar E'yi böyle tencere, pencere falan demiyor, tamam mı? Hani kaç tane insan görüyorsun da sana pencereyi kapatır mısın diyor ki. Ama bir kelime vardı ki E'yi kullandığımız ve insanların yanlış yaptığı zaman fark edemediği kendi kelimesi. Bakın, bu olay bir yıl öncenin olayı. Hala aklımda. Bak atlatamıyorum ben o günü. Kafamdan <laughs> çıkmıyor.
Kendi kelimesinin üzerine çok duruldu. Yani işte kendi kendine, kendimce, kendi fikrimce, bilmem ne. O kendi yani. Çünkü bir kendi var, kendi. Bir kendi var şimdi, anladınız mı aradaki farkı? Ama tencere tencere kadar bariz değil gibi hissettiriyor. Bilmiyorum. Ben bunu normalde yanlış söyleyen bir insan değilim. Ben bunun doğrusunu söylüyorum. Ben bunun doğrusunu biliyorum. Hani bununla ilgili bizim sürekli bunu ağzıma sokma artık. O ders bildiğiniz şöyle geçiyor. Kendi, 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 kendi. Onu düzeltiyor hoca. Hani yanlış söylediği kısımları düzeltiyor. Telaffuzumuzla alakalı bizim genel olarak işte şey yaptığımız, feedback aldığımız bir gün anlayacağınız bizim o gün. O yüzden çok fazla kere düzeltiliyor ve size yemin ediyorum kendi kelimesi sizin sandığınızdan daha fazla kullanılıyor. Yani bir kelime çok söylenir ve sonra size o şey gelmez ya, artık anlamlı gelmez ya. Çok saçma gelmeye başlar. O raddedeyiz. Hani sürekli sanki şey diyorum böyle. Dolap, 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 dolap. Kelimenin doğrusunu unuttum, öyle söyleyeyim size. Bir baktım ben kendi diyorum. <laughs> Tamam mı? Sonra hoca beni de düzeltti ve ben şey oldum. Ben de mi? Hani bunları anladım da ben de <laughs> kaç dakika kelimenin doğrusunu unuttum ve dilim dönmemeye başladı. Ama tabii ki bir sonraki derslerde de diğer önceki derslere atıfta bulunmak amacıyla yine ara sıra işte sizin diksiyonunuz düzeltiliyor, işte vücuttaki duruşunuz, dik duruş bilmem ne falan, hani böyle sahnedeki duruş, yine bunlar düzeltiliyor. Hani normal bunlar, hiçbir sıkıntımız yok. Ama o kelimeyi atlatamadık biz sınıfça. O kelime sürekli bir yerlerden bizi buluyor ve sürekli biri o kelimeyi yanlış söylüyor. <sighs> Kendimi öldüreceğim. Artık yani ben de bir kere hata yaptım ve güvenmiyorum ya kendime. Kendime. Kendim. Evet. Bir de sürekli olarak düzeltiliyoruz. Hani sen doğru söylediğini sanarken hep yanlış söylüyorsun ya. Hoca da sürekli durup şey yapıyor böyle işte. Ben de kendi, kendi. Artık ben ne zaman o kelimeyi kullanacak olsam çekinmeye başladım. Hani şey oluyorum, bir cümle kuruyorum. Sıradaki kelime kendi kelimesi. Ben onun geldiğinin farkındayım ve ben geriliyorum arkadaşlar. İşte dediğim gibi ben gitmeyi bıraktım bir süre sonra. Bir yıl önce ben <laughs> bıraktım. Bu bir yıl öncenin konusu. Ama ben bunu atlatamadım galiba. Ondan sonraki birkaç ay içinde de sürekli olarak böyle kendi, kendi, kendi heh, falan. Yine o kelime geldikçe ben böyle bir geriliyordum. Hani yine insanlar söyleyince böyle bir doğru mu söyledi, yanlış mı söyledi <laughs> falan böyle olmaya tamam devam ediyordum. Bu kadar ciddi bir konu değil abi. Bu it's not even that deep. People are dying. Ocak ayında falan olduysa ki belki daha erken olmuştur, emin değilim. Ocak ayından işte Eylül'e kadar hani ilk aylarda falan olmuştur. Sonra bende de artık yani ben unuttum artık o konuyu. Artık tabii doğru söylüyorum kendi kelimesini ama hani triggerlamıyor artık beni, hani atlattım. Öyle söyleyeyim, atlatmıştım yani en azından. Ondan sonra Almanya taşıma zamanım benim geldi çattı. Son olarak dedim ki hiç gitmediğim canım üniversitemi de son bir kere göreyim de öyle gideyim. İşte arkadaşlarım falan kazanmıştı, onları ziyaret edeyim, bir tebrik edeyim falan filan. Ve YouTube'dan beni takip eden bir iki insan vardı.
Tabii ben giderken vapura bindim şimdi. Ve orada kimle karşılaştım dersiniz? Canım Üsküdar'ım, çevreme herkese çıkartır. Tiyatro hocam. Ve böyle sohbet ettik. Aa sen gitmedin mi? Aa işte ben önümüzdeki hafta taşınıyorum aslında. Sonra ben dedim ki hocam sizin bir tane dersiniz vardı. Diksiyon üzerine. Ben onu çok uzun süre atlatamadım biliyor musunuz dedim. O kendi kelimesi benim zihnimde hani artık beni triggerlayacak bir yerde yani anladınız mı? Ben de öyle bir yer edindi dedim. Bu cümleyi ben kurdum ya. Adam bana dönüp şey dedi. Ama hala yanlış söylemiyor musun? Ben bu travmayı çok zor atlattım. Ben dedim ki hayır doğru söylüyorum. Kendi işte. O da böyle durdu. Ke-, ken-, kendi. Ken-, kendi, kendi. O da düşündü <laughs> kelimenin doğrusunu. Çünkü diyorum ya herkesin gerçeklik algısıyla oynayan bir kelime yani. Tekrardan bana geri geldi o kelimeyi ne zaman söyleyecek olsam ben yine böyle bir <laughs> tiyatro kulübünden beni izleyen varsa şu an eski kişilerden lütfen yazar mısınız? Sizlere böyle bir efekt oluşturdu mu derslerden sonra? Siz de çok uzun süre bu kelimenin üzerine düşündünüz mü? <laughs> Yoksa sadece ben mi deliyim? Videoyu izlediğiniz sonuna kadar çok teşekkür ediyorum. Video izlediğiniz için yani çok sağ olun. İnşallah bu bir başlangıç olsun. Devamını getireceğim. Bundan sonraki konuları inşallah daha iç açıcı olacak. Yani böyle açık e falan konuşmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Umarım daha fazla videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.